Merhabalar. Bugün Profan Bosphorus modelimizin montajını yapacağız. İlk önce kanatlarımızı takacağız. Her kanatta dört adet vida deliği var. iki altta, iki üstte. Aynı şekilde motorda da iki üstte, iki altta olacak şekilde deliklerimiz var. Şimdi bu deliklere kanatlarımızı takacağız. Burada kutu içerisinden çıkan vidalarımız var. Buradan bir tanesi yedek. Bunu en son ayıracağım. Şimdi şuradan dört tanesini alacağım. İlk kanat için. Şimdi motorun yönü bu şekilde. Kanatlar da kıvrımlı kısmı aşağı bakacak şekilde motora takacağım. Ancak bir husus var. Şimdi kamerada belli olmayabilir. Burada iki tane delik birbirine yakın, iki tanesi uzak. Biz kanadı takarken şu iki adet yakın olan deliğe takacağız. Şöyle hemen yan yana geçiyorum. Elimi hizaladım. Şöyle koydum. Üstten vidalarımı tutuyorum hemen. Ufak bir tornavida yardımıyla. Şu an hiçbir şey sıkmıyorum. Sadece ufak bir şekilde tutturdum. Şimdi diğer kanadı takacağım aynı şekilde. Zaten bakın şurada gözüküyordur umarım. Side up, yani üst kısım olarak yazıyor. Burası üste bakacak. Son kanadımı da takacağım. Şöyle size göstereyim. Şurası çıkıntılı, şurası içine boş. Aynı şekilde girintili kısmı buraya geçirdim. Bunu da üstüne oturttum. Şu şekilde hemen tutuyorum. Bunu da üstten tutturalım. Üstteki vidalarımızı tutturduk. Şimdi alttaki vidalarımızı da tutturacağız. Şimdi şurada bir çapak kalmış. Bunu da hemen yerlerine tutalım.
Kanatları fazla sıkmamaya özen gösterin. Çünkü motor sargılarına yakın. Eğer için üstündeki yüzüğü çıkartır veyahut da fazla sıkıp bir şey atıp fazla derine giderseniz sargılara zarar verebilirsiniz. Bu da istemediğimiz bir şey. Şimdi tornavidayla bunları güzelce tutalım. Hala daha sıkmıyorum. Sadece yerlerine oturtuyorum iyice. Şimdi şu kenar açıklıkları en az olacak şekilde kanatları birbirine bastırıyorum. Ardından son sıkma işlemini gerçekleştiriyorum. Tekrar kontrol edelim. Tamam. Şu yüzde daha işimiz bitmedi. Ama tekrar biz ilk başladığımız yere dönelim. Buradaki vidalarımızı da sıkalım. Aynı şekilde. Bunları sıktım. Şimdi tekrar altına geçtim. Buradaki vidalama işimiz bittiği için kutumuzdan çıkan L E D kapağını, yani L E D'i monte edeceğimiz yeri buraya takacağım. Onun için öncelikle şurada bulunan şurada üç adet vidayı çıkarmam lazım. Şöyle delikleri hizasına getirdim. Sökmüş olduğum üç vidayı tekrar yerine vidalıyorum.
Bunları tatlı sıkı olacak şekilde sıktım. Şimdi ledimizi en son takarız. Şimdi çeviriyorum. Kutu içerisinden çıkan şuradaki vidaları kapatmaya yarayan bir tane plastik parça var. İlk olarak bunu monte etmemiz lazım. Onun için de şu kablolarımı bir açayım. Şöyle bir rahatlatalım. Şimdi hem bunu takacağız. Bundan sonra buraya takacağımız şu uzatma borumuz var. Bunu takmadan önce şuradaki bir çıkarmamız gereken vidalar var. Bunları öncelikle çıkartalım. İlk olarak boru tutacak olan vidaları çıkartıyorum. Şunu pimi şöyle aldım. Kenara koydum. Bunları buradan çıkarmam lazım. Bunları çıkarttım. Bunlarla şunu yan yana koyuyorum. Şu demir parçanın üzerinde bulunan üç adet vidayı da çıkartmam lazım. Şimdi şurada gördüğünüz kulaklardan şurada bakın iki adet vida var. Şu iki vidayı atlatmamız lazım. Önce şu kablo içinden geçelim. İki vidayı bakın şöyle atlattıktan sonra şunu deliklerini hizalıyorum. Ve sökmüş olduğum üç vidayı yerine takmam, takıyorum. Eğer ki bir vidayı oturtamıyorsanız önce tersine çevirin. Ardından tekrar düz sıkın. Yerine oturacaktır.
Bu da plastik parça olduğu için bu da tatlı sıkı olması lazım. Onları tutturup bırakıyorum. Şimdi boruyu geçireceğim. Boruyu geçirmeden önce şu üstteki konik kısmı sökmem lazım. Bunu şu yanda bulunan iki adet vidayı çıkartarak yapabilirsiniz. Şöyle şunu da şuradan gevşettim. Şunu bir daha gevşetelim. Önce bunu aşağı indiriyorum. Vidam düşmesin, vidamı kenara koydum. Pimimi çıkarttım. Yukarıya doğru aldım. Borum sade. Şimdi diyelim boruyu kenara bir yere koydunuz. Tekrar elinize geri aldınız. Bunun tersi düzü var. Alt tarafında iki adet delik var. Üst kısmında iki adet deliğe ekstra şurada ufak bir delik daha var. Bu ufak delikli kısım yukarıya bakacak şekilde kabloların içine alarak da yerine oturtuyoruz. Şöyle çevireyim. Şurada hatırlarsanız ki pim iki adet vida sökmüştük. Şimdi şu delik pimin hizasına gelecek şekilde pimin ucundaki çıkartıyorum. İlk önce pimi takıyorum. Bakın pimi geçirdim ama gitmiyor. Yani sıkıştı. Orada çünkü kablolar var. Burada bir kalabalıklık var. Bu böyleyken lütfen buna çekişle müdahale etmeyin. Sert bir cisimle vurmayın. Eğer vurursanız kabloları ezebilirsiniz. Bu bizim istemediğimiz bir şey. Bunun kolay bir yöntemi var. Boruyu tutuyorum. Pimi de hafif şöyle oynataraktan bakın elle çok rahat bir şekilde karşıya geçmesini sağlıyorum. Sonra bunu çıkarttığımız tokasını takıyorum yerine. Aynı işlemi geri yapıyorum. Sökmüş olduğum vidaları yerine takıyorum. Şimdi fazla abartmadan buradaki bu iki vidayı iyi sıkmanız lazım. Çünkü bu boru tutan, yani asıl taşıma işlemini sağlayan vidalar bunlar. Bunları sıktım. Sarı parçam bu küçük konik parça. Bunu da bu şekilde bakacak şekilde kabloların içinden Geçiriyorum ve yerine oturtuyorum. İkinci parçam bu büyük konik parça. Bundan önce şu yüzüğü geçirmek lazım. Yüzüğü de geçirirken şu çıkıntılı tırnaklı kısmı yukarı gelecek şekilde oturması lazım. Şöyle hemen geçirip göstereyim. Bakın tırnaklı kısım yukarıda. Bunu buraya bıraktım. Büyük konik parçamı geçiriyorum. Bakın zaten bu bunun içinde hemen oturuyor bu şekilde. Son olarak ilk başta çıkarttığım bu konik parçamı takacağım. Şimdi görmüş olduğunuz üzere şunun üzerinde topraklama kablosu var. Burada bir topraklama var. Sürücü üzerinde topraklama kablosu var. Aynı şekilde e, taşıma braketinin demirinin üstünde de bir tane topraklama kablosu var. Şimdi sizin tavanınızdan gelen elektrik hattında topraklama hattı yok ise buradaki topraklama kablolarını çıkarabilirsiniz. Vidalı olanları vidasını söküp çıkartabilirsiniz. Çıkmayan, mesela örneğin şu motordan gelen çıkmayan topraklama kablosunda şöyle ucunu kıvırıp bant vasıtasıyla ucunu körleyebilirsiniz. Benim şimdi montajımda topraklama kablosu yok. O yüzden bunun ucunu körledim. Zaten çoğu elektrik hattında da, yani ev aydınlatma hattında topraklama kablosu olmuyor. Bunun üzerindekini de tornavida vasıtasıyla çıkartıyorum. Şimdi bunu çıkarttığımız gibi geri yerine takabiliriz. Yine kabloları içinden geçirdim. Şimdi bahsetmiştik ya yukarıda ufak bir tane delik var diye. O delik şu an lazım bize. Şöyle birazcık daha çevireyim. Bakın. Bu da tam belli oluyordur inşallah. Şurada pimimizin geçeceği bir delik, yanında ufak bir delik var. Önce pimimi buradan geçirdim. Ardından iki vida hizası bu delik olan kısmına V şeklinde gelecek şekilde yukarı doğru çıkartıyorum. Şuradan sökmüş olduğum bir vidam var. Bu vidayı da şöyle tornavidamın ucunu tutturup yerine sabitliyorum.
Bu iki vidayı iyi sıkmanız lazım. Çünkü bunlar da fanı taşıyan vidalar. Şöyle bunu yandan sıkıştırdım. Bunu tekrar yoklayalım. Tamam. Şu anda mekanik montajımız bir tamamlandı. Aydınlatma ve led kapağımız hariç. Şurada led kapağımız duruyor. Bunu en son fanı astıktan sonra takmamız lazım. Yoksa plastik boyun yük binerse üstüne kırılır. Buna dikkat edin lütfen. Şunu hemen eliniz hazır gelmişken şu kumandayı size göstereyim. Pilini takalım. Arka kapağını çıkarttım. Pilin artısı ve eksisine dikkat ederek yerine oturttum. Zaten kumandam şu an hazır. Şurada bir tane switch var. Bu switch fanı ters veya düz çevirmenize yarayan bir switch. Eğer altına otururken rahatsız olursanız switch'i fanı durdurup switch'i diğer tarafa aldığınız zaman ve çalıştırdığınız zaman fan ters dönecektir. Bu, bu işe yarıyor. Kapağımızı kapattım. Kumandamız şu an hazır. Bunu kenara kaldırıyorum. Gelelim sürücümüze. Şimdi sürücümüzün şöyle baktığımız zaman benim solumda kalıyor. Şurada beş tane kablo var. Bu beş kabloyu şu soketinden çıkartıp motordan gelen topaklama hariç şu beş kablo ile rengi rengine bağlanması lazım. Bunun şu üç tanesi motor için, zaten üzerinde yazar motor diye. Bu iki tanesi ise aydınlatma için üzerinde İngilizce light, ışık yazar. Bunları siz isterseniz klemensle, isterseniz elektrik bandı vasıtasıyla bantlayabilirsiniz. Örnek bir tane göstereyim. Bunu aldım, pembeyi aldım. Buradan da pembeyi aldım. Yan yana koyduğum kabloları sıkı bir şekilde çeviriyorum. Ardından şöyle katlayıp elektrik bandıyla üzerinden geçip bandımı kopartıyorum. Bu bağlantının iyi olması lazım. Bu bağlantı iyi olmazsa motor hataya geçer, çalışmaz fanınız. Bir başka yöntem daha var. Onu da göstereyim. Bakın şöyle sıkıştırmalı klemensler var. Bu klemensin kullanımı çok basit. İkili olması lazım. Bunu unutmayın çünkü bunlar içinde birbirine köprü. Griye aldım.
İkili kısmının bir tanesine kablomu geçirdim ve sıkıştırdım. Bakın kablo tuttu. Motordan gelen diğer kabloyu da aynı şekilde bakın rengi renginin gri'ni gri'nin olduğu yere geçirip sıkıştırdım. Bağlantım bitti. Diğerini de aynı şekilde yapayım. Kırmızıyı aldım. Geçirip sıktım. Motordan gelen kırmızıyı da aldım. Geçirdim. Sıktım. Bağlantımız hazır. Elektrik bandı, bandıyla yapılan örnek. Sıkıştırma klemensle yapılan örnek. Bir de klasik klemens var. Şu an elimde altın olmadığı için o. Onu gösteremedim. Bu tamam. Bunu kenara kaldırıyorum. Şimdi sıra elektrik, pardon, aydınlatma kablomda. Yine aynı sıkıştırma yöntemiyle yapacağım. Burada hazır benim kablom var. Yine rengi rengine kuralını uyguluyorum. Siyahı siyaha, maviyi maviye bağlayıp işlemimi bitiriyorum. Toprak kablosunun ucunu zaten bantlamıştık. Bu da tamam. Kablolama işimiz şu anlık bitti. Şimdi burada yanında duran şu diğer soketi çıkartayım. Bu da elektrik beslemesi. Kahverengi kabloya faz, yani canlı hat bağlanıyor. Mavi olan kabloya nötr hattı bağlanıyor. Topraklamanız varsa fandaki tüm topraklamaları birleştirilip toprak hattına bağlanıyor. Eğer toprak hattınız yoksa bunu da şöyle katlayıp ucunu bantlayın ki bir yere değip sıkıntı çıkarmasın bize. Bu şekilde bantladım. Bırak. Şimdi fanı test düzenimize asıyoruz. Şöyle. Şu anda da hazır değil fan. Ee, tavanda şu astığımız yerde bir çentik var. Şu an kapaktan dolayı gözükmüyor maalesef. Fanı şöyle göstereyim. Alttan şöyle gövdesinden tutup çeviriyorum. Bakayım. Allah şu an oturtmuşum. Şöyle örnek göstereyim. Şu an bakın fan dönüyor. Gövdeden tuttum bakın. Kanattan tutmuyorum. Gövdeden tuttum. Fan dönüyor. Bunun dönmemesi lazım. Bu yüzden bunu şöyle çevirip yerine oturmasını sağlıyorum.
Evet, bakıyorum. Evet, şu anda yerine oturdu. Yerine oturunca gövde çok az bir şey kıpırdıyor, daha fazla dönmüyor. O kadar. Şimdi ben burada bahsettiğim gibi elektrik kablom burada hazır. Tavandaki elektriğiyle bağlı. Motor kablolarımız burada. Şimdi şöyle bir alayım. Şimdi sürücümüzü geçireceğiz. Sürücüyü takarken şöyle göstereyim. Şu çentikli kısmın aşağı bakması lazım. Bu şekilde. Bu arada şu küçük beyaz soket boşta kalıyor. Bunu hiçbir yere bağlamıyoruz. Yanında şöyle dursun sürücünün. Şu şekilde arada tavandaki kablonuzu kurtaracak şekilde geçirmeniz lazım. Geçirdik. Şimdi fanın, yani taktığımız sürücünün sağ tarafındaki soketleri takalım. Görmüş olduğunuz gibi önce üçlü soket, ardından diğer ikili olan. Öteki tarafta, arka tarafta kalıyor. Orada şu güç kablomuz var. Bunu da takıyorum. Güç kablomuzu da taktık. Şu anda kablolama işlemimiz bitti. Kablolarımı toparlayıp tasın içine koyuyorum. Şu şekilde. Ve tasayı yukarı kaldırıyorum. Alttan bahsettiğim yüzüğü şöyle altına takıp iki yanından sıkıyorum. Bir de burandan sıkalım. Şimdi gelen bir soru var müşterilerimizden. Fan bu şekilde hafiften sallanıyor. Sıkıntı olur mu? Fanın dönmüyorken şu şekilde sallanmanız, sallamanız sorun teşkil etmez. Sorun şöyle. Fanı çalıştırdığımız zaman eğer sallantı yapıyorsa fanda balans var demektir. Bunu da çalıştırdıktan sonra size göstereceğim. Şimdi alt kısma aydınlatmamızı takalım. Şöyle ledimiz var ve bunu tutturacağımız üç adet vidamız var. Şöyle geçelim.
Evet, bu birazcık zor bir işlem. Böyle yerini bulup azıcık tutturup bırakıyorum. Diğer ikinci vidamı da taktım. Son vidamı da yerine oturtuyorum. Böyle bakıyorum, bir şey var mı? Yok, gayet güzel yerine oturdu. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Tutturmanız yeterli. Soketlerini bağlıyorum. Tırnaklı kısım çentikli kısma gelecek şekilde bunu da bağladım. Ve alt kapağımızı da takıyorum. Bu şekilde montajımız tamamlandı. Şimdi bir elektrik verelim fanımıza. Elektrik verdiğiniz anda fandan bir adet bip sesi gelmesi lazım. Eğer bu bip sesinden sonra ardı ardına üç adet daha ses gelirse bip diye, fan yani motor bağlantınızda sıkıntı var demektir. Bizde şu anda bir tane bip sesi geldi. Yani montajda sıkıntı yok. İlk bir ışığımı kontrol edeyim. Işığım da yanıyor. Bakın bu ledin özelliği, ardı ardına aç kapa yaparsanız renk değiştirir. Toplamda üç adet renk var. Gün ışığı, beyaz ve sarı renktir. Bir de fanımızı çalıştıralım. Bakın şu anda fanımız ters dönüyor. Bunu da şöyle düzelteceğim. Fanı ilk önce kapatıyorum. Durmasını beklerken pili taktığım alt kapağı açtım. Bakın şurada bir switch var. Bu switch'i diğer tarafa aldım. Kapağımı kapattım. Ve açma tuşuma bastım. Bakın fan durdu ve şimdi düz yöne dönmeye başladı. Şu anda fanımda bir balans yok. Gayet stabil çalışıyor. Hatta hızını birazcık daha arttırayım. Alt kademeli. Şu an üçüncü kademede. dört, beş ve altıya aldım.
Tekrar düşüreyim. Şimdi şurada bir saat işareti var. Bu saat e, fanı zamanlamanıza yarıyor. Yani fanı çalışırken buna bir bastığınız zaman fanın zamanlayıcısı devreye giriyor. Bu zamanlayıcı dört kademeli. bir saat, iki, dört ve sekiz saat çalışıp durur. Kademe kademe. Şu anda birinci kademe aktif. Bir daha bastım. İkinci kademe aktif. Bakın ışığı söndüğünde ilk basışınızda nerede olduğunu gösterir. İkinci basışınızda kademeyi arttırır. Ve hepsi yanıyorken bir daha basarsanız zamanlayıcıyı kapatır. Onun dışında en alttaki yerden aydınlatma. Tekrar göstereyim. Bu şekilde fan kurulumumuz tamamlanmıştır. Teknik bir soru veyahut da bir takıldığınız bir yer olursa bize sıfır iki yüz on iki dört yüz doksan dört yirmi beş yirmi beş WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz veyahut da telefon numarasından arayabilirsiniz. Yardımcı olurum. Ee, unuttuğum bir konu daha var. Bazen müşterimizden gelen bir şikayet daha var. Ee, fanı ilk açtığınız zaman, ilk kurulumda ışık açıp kapanabiliyor ama kumanda fanı çalıştırmıyor diyorlar. Bunun için de kumandayı fana tanıtmanız lazım tekrardan. Bunun için de sürücü kumanda eşleştirme videomuzu izleyebilirsiniz. Ama çok nadir bir çıkan bir şey o. Genellikle gördüğünüz gibi tek seferde fan çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günlerde kullanın. Görüşmek üzere.